Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir padişahın üç oğlu varmış. Bu üç delikanlıdan en büyüğünün adı Kaya, ortancasının Yalçın, en küçüğünün ise Acar'mış. Epeyce yaşlı olan padişah bir gün ağır bir hastalığa tutulmuş. Eh, insan hali bu. Ölüm belli olmaz ki, geliverir. Oğullarını yanına çağırarak demiş ki, evlatlarım, ben öldükten sonra yerime Kaya geçecek. Hazinemdeki altınların yarısını Yalçın alıp kendisine uygun bir iş tutacak. Acar'a da 500 dönümlük bir tarla ile başucumda asılı duran kılıcımı, padişah olduğumdan beri üzerine bindiğim değerli atımı veriyorum. En büyük dileğim birbirinizle güzel geçinmeniz. Bu topraklarda yaşayan vatandaşlarımızın mutluluğuna çalışmanızdır. İhtiyar padişah birkaç gün sonra gözlerini kapamış. Büyük kardeş Kaya babasının tahtına oturmaya, Yalçın da hazineden altınların yarısını almaya hazırlanırken hiç hatırlarına gelmeyen bir felaketle karşılaşmışlar. O zamana kadar babalarına hep saygı göstermiş olan başvezir meğer padişah olmak istiyormuş. Önce Kaya'nın sonra da Yalçın'ın başlarını kestirmiş. Tahta çıkıp oturmuş. Memleketin her tarafında davullar çaldırarak padişah olduğunu halka duyurmuş. Ağabeylerinin başlarına gelen felaketi vaktinde haber alan Acar, babasının kılıcını alıp atına atladığı gibi memleketten kaçmaya başlamış. Arkasına hiç bakmıyor, atını dört nalla sürüyormuş. Hatta yeni padişahın Acar'ı yakalatmak için gönderdiği askerlerin atları bile ona yetişememişler. Heyecanlı bir kovalamadan sonra Acar memleketin sınırını aşmış. Ölümden yakasını kurtarmış. Gelin bu gece uyumadan önce Acar'ın bu kaçışının masalını dinleyin. Linke basarak ya da kanalımı ziyaret ederek bu masalın tamamını anlattığım videoyu bulabilirsiniz. Size çocukluğunuza dinlediğiniz masalları hatırlatacak ve gözlerinizi kapattığınızda o sihirli diyarlarda sizi bir yürüyüşe çıkaracak bu masalı kanalımda bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum.